Arkadaşlarınızı desteğe geldiniz.
Evet, evet.
Neler hissediyorsunuz?
Güzel yani, heyecanlı bir şey. Sonuçta bu sürece beraber başladık. Biz en başta da hep konuştuğumuz bir şey vardı. Şaziye'yle hatta çoğu zaman sohbet ettiğimizde de hani herkes tek tek gidecek. Önemli olan güzel bir şekilde buradan ayrılmak, güzel bir anılar biriktirmek. Ee, biz onu başardığımıza inanıyorum. Ee, hep böyle Şaziye'yle konuştuğumuzda da diyoruz ki ne kadar güzel, en azından çok güzel dostluklar edindik burada diye. Şimdi o gecenin finalini yaşamaya geldik. Biz de heyecanlıyız yani. İnşallah hak eden kazansın diyoruz zaten.
Sizler erken elenenlerden arkadaşlarımızdan oldu.
Evet. <chuckles>
Nasıl bir duyguydu? Yani bir erken elenmek, yani elendiğinizde ne hissettiniz?
Ee, yani bu çok garip bir şey. Ee, hep oradayken söylenirdi bize. Ee, buradan herkes gitmek ister ama, e, dönünce, yani gidince de hep burayı özler diye. Ee, ben elendikten sonra o gece uyuyamadım. Mesela çok net hatırladığım şeyler var. Önüme bir tabak yemek geldiğinde hemen yiyemedim. Bu orada olsa on bir kişi bunu paylaşırdık diye düşündüğüm oldu. Ee, sonra yağmur başladı gece beş gibi. Şu an onlar ıslanıyor ve ben oteldeyim dedim. Şu an tüylerim diken diken oluyor.
Ama onlar sizi harcadılar, affet.
E, ama olsun, fark etmez.
<laughs>
Yani o bir yarışma sonuçta. Her hafta biri gidiyor ama o duyguyu yakalıyorsun. Sonuçta yani hiçbir şeyiniz yok ve bir adada hep beraber yaşam müd- mücadelesi veriyorsunuz. Bu çok güzel bir duygu. Az önce hatta Şaziye ile şeyi konuştuk. Ee, benim daha önce spor geçmişim olmadığı için o takım ruhu vesaire onların hiçbirini bilmiyordum. Ve ne zaman yere düşsem Şaziye bana hep derdi ki kalk Melis, devam et Melis diye. O yüzden Şaziye gittiğinde ben ondan fazla üzülmüştüm. Çünkü o benim en büyük destekçimdi. Ee, ama en güzel, yani güzel arkadaşlıklar edindiğimiz için de güzel bir tecrübe olarak, anı olarak hayatımızda kalmış oldu.
Arkadaşlar da zaten sizleri andı. Geçen Barış da e, size isminizi andı. E, çok üzülmüştü sizin elenmenize.
Eee, Survivor ruhunu gerçekten orada eee, güzel ruhlara, yarışmacı ruhuna sahip insanlarla, sahip arkadaşlarımla paylaşmak çok güzeldi. Eee, evet, erken eee, bir dönüş oldu benim için ama eee, buraya döndüğümde de yine benim kalbim, onları izlerken yine kalbim, ruhum onlarla beraberdi. Eee, izlerken destekleme fırsatım oldu. Eee, bugün de bunun eee, finalini hep beraber yaşamak için buraya geldik. Eee, güzel bir yarıştı. İnşallah çok güzel güzel başlangıçların eee, başladığı bir yer oldu. İnşallah sonu da çok güzel olur. Hayırlı olur hepsi için. Eee, bizim için hayırlı.
Gönlünüzün şampiyonu kim o zaman?
Gönlünüzün şampiyonu kim?
Yani günün sonunda Survivor'da bir tane, e, şampiyon çıkacak ama bence, e, kazanan çok insan oldu burada.
Şampiyon.
E, başından sonuna kadar. E, bence Survivor'ın hiç kaybedeni olmadı. E, öyle düşünüyorum ben. E, puzzle'ın içinde herkesin bir, e, payı vardı. Bence onu aldı diye düşünüyorum. Bugün içinde üç tane, e, arkadaşımız orada. Onlar çok büyük heyecan yaşıyorlar. Eminim burada ailesi, sevdikleri, bizler arkadaşları da çok büyük heyecanı paylaşacağız onlarla. E, yani bir şey diyemiyorum. Ee,
Üçü de sizin için şampiyondur o zaman öyle.
aynen. Sonuçta orada, orada, or-, <laughs> sonuçta orada olmayı hayal eden insanlardan biri de bizlerdik.
Ama bir birey var. İlla ki biri kazanacaktır. Kimin kazanmasını ister?
Bizler de orada olmayı hayal ettik. Ee, ama hak edemedik. Onlar hak etti. Onlar şu anda oradalar. Bu heyecanı yaşıyorlar. O yüzden heyecanlarına ortak olalım. Biz bence hiç yorum yapmayalım hangisi şampiyon olacak diye.
Evet, evet. Yani gerçekten öyle. Çünkü son üçe kalmak bile aslında, evet bu bir yarışma konsepti olarak bir kazanan olacak ama şu anda bence üçü de kazanmış durumda. Çok büyük mücadeleler verdiler ve hani bunu sona taşıdılar. O yüzden hak eden kazansın.
Biz şampiyonla sevinelim en sonunda hep beraber.
Evet.
<laughs>
<chuckles>
Son olarak o zaman peki Survivor zaten sizin bir kariyeriniz var. Ve daha önceden de. Sonra Survivor hayatınızda hangi değişikliklere neden oldu? Kariyer açısından, sosyal açısından, et çevre için.
Bir kere kendi adıma pa-, özellikle pandemi süreci geçirdik. Yani ülkece, dünyaca aslında zor günler geçirdik. Zaten oraya giderken de bir şeylerin bilincinde olan bir insan oldum hep. Bir şeylere değer, daha fazla değer veren manevi yönden. Ee, bir pirinç tanesinin bile kıymetini daha da anladım. Asla bir şeyleri yani tabağımda bile bırakmıyorum. Hepsini yemeye, hep o günlerim aklıma geliyor. Ee, mükemmel bir deneyimdi o açıdan benim için. Yani benim için hatta röportaj yapmıştık. Örümcek korkum vardı, yılan fobim vardı. Buna en büyük şahit de Şaziye olmuştu. Bir gün böyle kokonat ayıklıyorum. Onlar bağırıyor örümcek falan. Şaziye de bana bakıyormuş. Diyor ki hiç kıpırdamadım bile yerinden. Hani sen korkuyorsun.
Yani şöyle bir şey de söyleyebilirim onun üzerine. Ee, bir gece ormanda, e, yürüyoruz yani, e, niye olduğunu hatırlamıyorum ama, e, gözüm aya-, ayaklarına takıldı çünkü ayağında ayakkabı yok. Ya ben o gece vakti karanlıkta spor ayakkabılarla yürürken çekiniyorum. Ayağında ayakkabılar yoktu. Ayakkabısız yürüyordu. Yani geldiği ilk günle gittiği son gün arasında çok büyük bir fark oldu.
Evet.
Ee, çok büyük deneyimleri oldu ve korkularını yendi gerçekten. Ee, <laughs> onun adına çok mutluyum bu anlamda.
Ben de yani kendi adıma o kadar seviniyorum ki. Çünkü gitmeden önce bile herkese böyle uyarılar falan yapmışken işte ben bayılırım şöyle olur böyle olur. Orada böyle bir günde hepsi gitti gibi oldu. Yani aslında ben kendi adıma şunu fark ettim. Her şeyin üstünde aileni vesaire de özlüyorsun ama Allah kimseyi açlıkla sınamasın. En çok kafamın takılı olduğu yer yemekti. Bu benim ke-, kendi şahsi fikrim. Bilmiyorum diğer arkadaşlarım ya da Şaziye ne düşünür ama.
Yani, e, açlıkla ilgili şunu söyleyebilirim. <clears throat> Ya, beni çok etkileyen, sonuçta hepimiz değerleri olan insanlarız. Hepimiz, eee, empati yapabilen insanlarız. Eee, karşımızdaki, eee, insanın, eee, neler yaşadığını az çok anlayıp onlar adına üzülebilen insanlarız. Ama şöyle bir gerçek de var, onu yaşadım ben. Eee, kaldığımız yerden yarışa giderken belli bölümünü safari araçlarıyla geçiyorduk biz. Ve, eee, geçerken de sağımızda solumuzda işte restoranlar var, güzel mekânlar var.
Evet, insanlar yiyor.
İnsanlar yemek yiyor ve, eee, işte bir şeyler içiyor. Böyle soğuk soğuk, o sıcakta biz oradan geçiyoruz ve açız. Yani o an şunu düşündüm. Evet, tabii ki biz orada kendi, eee, isteğimizle orada bulunuyoruz. Bunu kendi isteğimizle yaşıyoruz. Ama, eee, benim bu yaşadıklarımı kendi isteği dışında istemsizce yaşayan ve, eee, bazen işte Türkiye'de herhangi bir yerde yemek yerken, eee, camın dışında bize bakan insanları görüp üzülüyordum açıkçası. Eee, tabii empati kurabiliyordum ama onu <chuckles> camın karşısında ben geçmiş oldum ve bunu gerçekten hissettim. Eee, bu benim için, eee, önemli bir ayrıntıydı orada. Evet, tabii ki biliyoruz ama hissetmemiştik. Bunu orada hissettik gerçekten ki, eee, her yarışmacı da o pirinç tanesinin ne kadar anlamlı olduğunu zaten orada birebir yaşadı ve gördü.
Bir de çıkınca aslında buna eşdeğer şöyle bir şey oldu. Eee, hatırlıyor musunuz? Adaya giderken botla geçtiğimiz deniz üstünden bir yer vardı. Hep solumuzda oteller kalırdı. Böyle botla geçerken sol tarafta hep dikkatimi çekiyordu. Böyle büyük bir simit vardı. İşte insanlar orada yüzüyor, bir şeyler içiyorlar, takılıyorlar falan. Ya diyordum ki ya şurada otursak da böyle güzel güzel yemekler yesek falan. Sonra elendim. Transferim o otele gerçekleşti. Sahile bir indim, o botu gördüm ve hep böyle sahilde bekledim. Hani acaba arkadaşlarım önümden geçer mi diye.
Ya.
Ve umurumda değildi orada bir şey yiyip içmek. Ya bu çok garip bir şey. O dedikleri şey işte bu tasdikleyen bir şey. Hani oradan çıkmak istiyorsun, aslında yiyip içmek istiyorsun ama oradan çıkınca da anında saniyesinde daha orayı özlüyorsun. Ha mesela bana soruyorlar bir daha gider misin?
Ben soracaktım.
Bir daha gitsem, bir daha gitsem belki yine yapamayabilirim.
<laughs>
Bir yıl çalışsam yine yapamayabilirim. Çünkü benim sakatlık korkum var. O da belki oyuncu olduğum için hani insan ister istemez bilinçaltında kalıyor. Ama o efsanevi duyguyu yaşamak için yani bir adada hiçbir şeyin olmadan o yani o duyguları bir daha yaşamak için giderim herhalde.
Profesyonel bir hayatım vardı. Eee, her gün işte her maça çıktığında bir adrenalin, bir heyecan, eee, bir, eee, taraftar mutluluğu yaşıyorsun. Eee, çok güzel duygular yaşıyorsun. Eee, Survivor'da farklı koşullar, farklı koşullarda, daha zor koşullarda bu heyecanı, bu adrenalini hissedebilme açısından benim için önemliydi gerçekten ve, eee, gittiğimde de aynen bunları yaşadım. Belki karşımda, eee, birlikte yarıştığım, karşımda yarıştığım, eee, çoğu arkadaşım profesyonel değillerdi ama onların, eee, çoğu profesyonel de olmayan yarışmacı ruhları vardı. Ben o ruhlarla birlikte yara-, yarıştım. Bu anlamda da çok, eee, mutluyum. Tekrar geri gider miyim bilmiyorum. Nasip kısmet tabii ki bu işler ama gerçekten bir kere böyle bir içinizde o yarışmacı ruhunuz varsa, bir savaşçı ruhunuz varsa, mücadeleyi seviyorsanız, eee, ne kadar zorluk çekerseniz çekin bir daha gidip yarışmak istiyorsunuz.
Ben sana bir soru sorayım.
Buyurun.
Şeye gider misin Exatlon'a? Ben geçen gün annemle onu konuştum.
Eee, yani Exatlon'a, eee, yani Survivor'ın bir cezası olmadığı için daha çok kazandığı zaman sefa,
<laughs> Evet, ceza.
Cezasınız açlık aç.
kazandığı zaman sefası ve ödülü var yani, eee, Survivor'ın. Bu anlamda hani sonuçları biraz daha farklı. Eee, bir kere daha değil, belki birkaç kere daha düşünürüm. Yani, eee, çok zor.
Ben geçen de anneme diyorum çünkü gidebilirim anne diyorum, orayı da deneyimlemek isterim. Örümcekten yılandan korkuyorum sonuçta onları atlattım diyorum. Annem diyor kızım saçma mı? Öyle böceklerin içine kafanı sokuyorsun o yarışmada diyor. Hayır öyle bir şey olmaz. Ben diyorum ne olacak ki yani sonuçta düşün örümcekten korkuyordun o gitti. O da olabilir.
Aslında fobilerinizin hepsini yeniliyorsunuz.
Aynen. <laughs> Bir de oraya gidiyormuşuz.
Yani oradaki arkadaş, oradaki yarışmacı, eee, yarışmacıların birbirine kattığı şeyler, dostluklar, işte yarışma anında yaşadığın heyecanlar, işte yükselen adrenalin, o anda verdiğin tepkiler. Yani düşündüğün zaman böyle gene, eee, bütününe baktığın zaman bence, eee, zor ama yaşanası bir yer diye düşünüyorum. Yani hani tabii ki de çok uzun süre yaşayamayacaksın, yaşayamıyorsun ama yaşayabildiğin ve kaldığın sürece, eee, bence çok güzel.
Kesinlikle.